Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmeden önce eğer hala ama hala kanalıma abone değilseniz ise lütfen kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin güzel, başarılı ve sevilen oyuncusu olan Neslihan Atagül'den yeni kareler geldi. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Öyleyse kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.